Beyin hastalıklarına elektrik akımı tedavisi. Sosyal medyada 3 boyut teknolojisi. Türk-Amerikan iş dünyası bu dergide buluşuyor. Hayatın gündeminden herkese merhaba. Bu hafta programımızı su kenarından açıyoruz. Başkent Washington'un ortasından geçen Potomac Nehri kıyısındaki en eski yerleşim yerlerinden biri olan Old Town Alexandria'dayız. Başkent Washington'un pek çok merkezi var. Burası da en renkli noktalarından biri. Gündem başlıyor. Ben Mehtap Çolak Yılmaz. Kaliforniya, Amerika'da tarımın merkezi ve bir süredir su sıkıntısı yaşıyor. Kuraklık tehlikesiyle karşı karşıya. İşte bu nedenle çeşitli önlemler alındı ve kısıtlamalar getirildi. Her ne kadar şehir merkezlerinde etkileri fazla hissedilmese de insanlar katı kurallara uymak zorunda kalıyor.
Los Angeles Belediyesi Su ve Enerji Bölümünden Rick Silva, bütün semtleri dolaşarak yasa dışı sulama yapılıp yapılmadığını gözlemliyor.
Residential
Evlere kesilen ceza 100, iş yerleri içinse 200 dolardan başlıyor.
Yasaları ilk kez ihlal edenlerin çoğuna sadece uyarı ve su israfını nasıl azaltabilecekleri konusunda tavsiye veriliyor. Çift sayıyla biten sokaklardaki evler salı, perşembe ve pazar, tek sayıyla biten sokaklardaki evlerse pazartesi, çarşamba ve cuma günü sulama yapabiliyor. Saat 9 ve 16 arasında veya cumartesi günleri sulama yapmaksa yasak.
We've been looking for runoff from lawns, people that are watering on the wrong days, and more just to get them on board that a lot of water is being used towards irrigation.
Bahçelerden sızan fazla suları ve yanlış günlerde sulama yapan semt sakinlerini izliyoruz. Amacımız bahçe sulamanın çok fazla su israfına yol açtığı konusunda halkı bilinçlendirmek.
Çiftçilerse ciddi su kısıtlamalarına maruz kalmış. Bu da eyaletin temel sektörlerinden biri olan tarımı tehdit ediyor. Yetkililer Los Angeles'ta su tüketiminin yarısının bahçe sulamasından kaynaklandığını ve bunun azaltılabileceğini söylüyor. Belediye yetkilileri ev sahiplerine kuraklığa dayanıklı bitki ekmeleri çağrısında bulunuyor.
Ev sahiplerine bahçelerini yeniden ekmeleri için metrekare başına 3 dolar ödemeyi teklif ediyoruz.
We will pay you to take out your grass. We'll pay you $3 a square foot.
Bazı ev sahipleri bu tekliften faydalanmış ve bahçelerine ılıman iklime uygun bitkiler ekmiş. Kent belediyesi parklarda da aynı düzenlemeyi yapmaya başlamış.
See, some of them are flowering now.
Bazıları çiçek açmaya başladı.
It's pretty nice.
Ev sahiplerinden bazılarına bilgilendirici bir mektup veya uyarı, en sonunda da para cezası gönderilecek. Los Angeles'ın hala yeterli miktarda su rezervi olsa da eyaletin diğer bölgelerindeki su rezervleri normalin çok altında. Aynı şekilde Los Angeles'ın başlıca su kaynağı olan Sierra Nevada Dağı'ndaki su rezervi de geçtiğimiz Mayıs ayında normalin %20 altındaydı. Kaliforniya'da son 3 senedir kuraklık yaşanıyor. Yetkililer eyalet genelinde su israfına karşı yeni ve daha sert cezalar uygulamaya hazırlanıyor. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.
Elektrik akımıyla tedavi. Alternatif değil, modern tıptan bahsediyoruz. Uzmanlar beyne elektrik sinyali yollayan bir sistemi Parkinson hastaları üzerinde denedi ve bakın nasıl bir sonuca ulaştı.
David Daysnap için yürümek ve insanlarla iletişim kurmak bile büyük bir gelişme. Doktorları standart tedavi yöntemlerine yanıt vermeyen David'in beynine elektrotlar yerleştirdi.
That's where they actually drilled into my skull.
Kafatasımı delip içine elektrotlar koydular.
Beyin uyarı sistemi olarak adlandırılan bu mekanizma iki bölümden oluşuyor. Beynin hareketleri kontrol eden bölgesine ince kablolar ve pil yerleştiriliyor. Pil elektrik akımı üretiyor. David tedaviden önce kısa mesafeleri dahi yürüyemiyordu.
This gave me my life back. This procedure's been just amazing for me.
Adeta yeniden doğdum. Bu tedavi yöntemi çok işime yaradı.
Without seeing me before, you don't really understand what it was like.
Daha önceki durumumu görmeden nasıl bir hayat sürdüğümü anlamanız mümkün değil.
I couldn't use the left side of my body was completely.
Sol tarafımı hiç kullanamıyordum.
Rice Üniversitesi'nden elektrik mühendisi ve sinir sistemi bilim uzmanı Caleb Kamiri, beyin uyarma yöntemini fareler üzerinde yaptığı deneylerde kullanmış. Tedavinin işe yaradığı görülse de bu başarının nasıl elde edildiği hala kesin olarak bilinmiyor.
Bu yöntem sayesinde Parkinson'dan kaynaklanan titremelerin kesildiği ve normal hareketlerin yerine geldiğini düşünüyoruz.
Uzman, yapay uyarıların hareketleri kontrol etmeye yarayan dopamin adlı kimyasalın işlevini taklit ederek beyni adeta kandırdığını söylüyor. Uzman, Parkinson dışında başka rahatsızlıkların tedavisinde de beyin uyarı sistemini kullanmayı amaçlıyor.
Elektrik akımıyla beyni uyarma sistemine bir adım daha ileriye götürüp karmaşık bir işlemci gibi çalışmasını sağlamak istiyoruz. Örneğin cep telefonları gelen sinyalleri işlemden geçirir. Aynı bunun gibi beyinden gelen sinyalleri işlemden geçiren bir sistem geliştirmeyi amaçlıyoruz.
Caleb Kamiri bu yöntemi sara, depresyon, manik depresif bozukluk ve diğer hastalıkların tedavisinde kullanabileceğini söylüyor. Ancak önce bazı pürüzlerin giderilmesi gerekiyor.
Hangi sinyalleri kullanacağımızı ve nasıl bir ayarlama yapacağımızı bilmiyoruz.
Caleb Kamiri, Ulusal Bilim Vakfı'ndan aldığı fonla işte bu sorunlara çözüm bulmaya çalışacak. Uzman 5 yıl içinde bazı zihinsel bozuklukları hafifletebilecek deneysel aygıtların geliştirilebileceğini söylüyor. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bir doktor düşünün, ameliyathanede ya da laboratuvarda değil, torna atölyesinde matkaplarla çalışıyor. Ancak ortaya çıkardığı ürün hayli önemli çünkü hayat kurtarıyor.
Juan Fernandez doktor ve hemşirelerle değil, torna ve matkaplarla çalışıyor ve Houston Methodist Hastanesi'nin saygı gören uzmanlarından. Juan, ameliyathane teknisyenlerinin oksijen akışını daha iyi gözlemlemelerini sağlayan bir kapakçık yapmış.
Oksijen bu şekilde girip çıkıyor ve sensör ne kadar oksijenin hastaya ulaştığını gösteriyor.
Bu tür buluşlar bazen o kadar başarılı oluyor ki aletleri üreten şirketler yeni tasarımlarında bu buluşları kullanıyor. Biyomedikal mühendis Matthew Jackson, kardiyovasküler simülatör için parça geliştirme konusunda Fernandez'le işbirliği yapmış.
The payoff of having the
Hastanede bir atölye olmasının avantajı karşılaştığınız sorunlara özel çözümler geliştirebilmeniz.
unique solutions to problems that could, in a simple way, where you're removing.
Bazı parçaları çıkarıp eklemeler yaparak yeni bir şey geliştiriyorsunuz.
Texas Tıp Merkezi'nde 25 yılı aşkın süredir çalışan Juan Fernandez kendine ihtiyaç duyulan parçanın çizimi verildiğinde deneyiminin yararlı olduğunu söylüyor.
Kağıt üzerinde her şey çok kolay görünür ancak tıbbi parça yaratmak hiç de kolay değil.
Bu kardiyovasküler simülatörün birçok parçasını Fernandez geliştirmiş. Simülatör hastanın aortunun bir kopyasını kullanarak kan akışını kontrol ediyor. Matthew Jackson, metal yerine plastik bir alete ihtiyacı olduğunu çünkü aletin MR makinesine sokulacağını söylüyor.
This is something that Juan created for us.
Bu, Juan'ın bizim için geliştirdiği bir parça ve bu projenin ilk bölümünde bize çok yardımcı oldu. Bu kapakçığı ikisinin arasına sıkıştırıyorsunuz. Sol taraf ventrikül işlevi, sağ taraf ise atrium işlevi görüyor ve bunu MR makinesine sokabiliyorsunuz çünkü ham maddesi plastik.
Kalp hastalığı tedavisindeki en önemli ilerleme Houston'da eski Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın da doktoru olan Doktor Michael DeBakey sayesinde sağlandı. Bu ilerlemenin ilk adımı da DeBakey'nin 1991 yılında Fernandez'den bir ventriküler asist aletinin prototipini yapmasını istemesiyle atılmış. 10 yaşındayken babasını gözlerinin önünde kaybeden Fernandez için bu kişisel bir önem de taşıyor.
Babam horlamaya başladı ve ben şaka yaptığını sandım. Anneme haber verdim. O da ambulans çağırdı. Ama babam ölmüştü. Doktor kalp krizi dedi.
Yeni tıbbi aletleri tasarlayan araştırmacılar prestijin yanı sıra patentlerden de para kazanıyor ve bunları kullanan doktorlar da tıp dünyasında statü kazanıyor. Juan Fernandez ilgi toplamayı sevmiyor ve yalnız çalışmayı tercih ediyor.
İçten içe insanlığa yardım ettiğimi biliyorum ve benim için en önemli olan da bu.
Juan Fernandez 65 yaşında ve istese emekli olabilir ancak çalışmaya ve tıbba hizmet etmeye devam ediyor. Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bugüne kadar Amerika'nın Sesi televizyonda, radyoda ve internette sizlerle birlikte oldu. Şimdi de Amerika'nın Sesi'nin ücretsiz ve hızlı mobil uygulaması akıllı telefonunuzda. Flash haberler alabilir, videolarınızı, resimlerinizi ve sesinizi muhabirlerimizle paylaşarak Amerika'nın Sesi ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Cebiniz ya da tabletinizin işletim sistemiyle uyumlu uygulamamızla haberleri okuyabilirsiniz. Amerika'nın Sesi'nin mobil haber uygulamasını şimdi hiçbir ücret ödemeden indirebilirsiniz.
Türkiye-Amerika arasındaki ticaret hacmi giderek büyüyor. Ancak Türk ve Amerikan iş dünyasını bir araya getirmek hala zor bir iş. İşte Amerika'da İngilizce olarak yayınlanan bir dergi bunun için çabalıyor. Amerika'nın Sesi'nden Melek Çağlar, Turk of America dergisinin kurucusundan o derginin hikayesini sizler için dinledi.
Bu akşamki programımızda New York'tan bir konuğumuz var. New York konuğumuz Turk of America dergisinin kurucularından ve genel yayın yönetmeni Cemil Özyurt. Cemil Özyurt'la bu akşam neden böyle bir dergiye gerek duyulduğu, Turk of America dergisinin Amerika'da nasıl bir işlev gördüğünü konuşacağız. İyi akşamlar Cemil.
İyi akşamlar Melek Hanım, teşekkür ediyorum.
Evet, az önce belirttiğim gibi Turk of America o yaklaşık 12 yıldan beri Amerika'da yayın yapıyor. İngilizce yayın yapan bir dergi. Hemen şununla başlayalım. Neden böyle bir dergiye gerek duyuldu ve derginin Türkler açısından, Amerika'da yaşayan Türkler açısından önemi nedir?
Turk of America dergisi aslında iki tane gencin, Amerika'ya okumaya gelen iki tane gencin bir hayali olarak başladı. Biz 2001 yılında ortağım Ömer Güneş'le birlikte Amerika'ya master eğitimimizi almaya gelmiştik. Türkiye'den gazetecilik, Marmara Üniversitesi'nde birlikte gazetecilik bölümünde okumuştuk. Amerika'ya geldiğimizde 2001 yılında şöyle bir şey dikkatimizi çekti. Amerika'da o dönemde Hürriyet Gazetesi'nin Almanya baskısı dağıtılıyordu. Amerika'daki yaşayan Türklerin hikayelerini lokal olarak, yerel olarak anlatan, yazan bir yayın organı yoktu. Biz Türkiye'de de benim dergi geçmişim vardı, yayıncılık geçmişim vardı. Biz öğrenciyken böyle bir projeyi geliştirdik. Acaba dedik böyle bir proje yapsak, bir dergi çıkarsak ve bunu Amerika'daki Türklerin kendi hikayelerini anlattıkları, yine Amerika toplumuna, Amerika'daki topluma seslendikleri bir yayın. 2002 yılının Ağustos ayında bu amaçla yola çıktık. Yani Türklerin derdini, başarılan hikayelerini iş dünyası ağırlıklı bir dergi çıkarmayı hedeflemiştik o zaman da. 2002 Ağustos ayında çıkarttık. İlk sayılarımız Türkçe olarak çıktı. 4. ya da 5. sayıdan sonra İngilizceye, İngilizce Türkçe'ye döndük. Sonra da tamamen İngilizceye.
Etnik grupları Amerika'ya tanıtan, Amerikalılara tanıtan bir yayın anlayışı, bir yayıncılık ne kadar zor, ne kadar kolay?
Çok güzel bir soru. Etnik yayıncılığın en büyük sıkıntısı, eğer bizim gibi Amerika'ya yeni göç etmiş bir etnik gruba hitap ediyorsanız ki nüfusun çok küçük bir dilimini oluşturan 300-350 bin, 400 bin gibi bir rakamı oluşturan bir gruba hitap ediyorsanız ana sorunlarınızdan bir tanesi insanlar çok dağınık yaşadığı için ülkede o insanlara ulaşmak. İkinci sorun, yani finansal anlamda yaşanan en büyük sıkıntı reklam veren sıkıntısı. Çünkü küçük bir topluma hitap ediyorsunuz. Reklam vereninizi o toplumun içerisinden bulmak zorundasınız. Biz bunları aşmak adına dili İngilizce yapmayı tercih ettik ki özellikle Türklere ulaşmak isteyen Amerikalı firmaların da tercihi olabilelim ve bunu da başardık. Amerika'da Fortune 500'a girmiş pek çok firmadan reklam almayı başardık. Etnik yayıncılığın en büyük sıkıntısı Bir de özellikle dijital çağa geçişle birlikte basılı ürünlere olan ilginin azalması. Bu sadece etnik medyanın değil, genel olarak medyanın sorunu aslında. Biz bunları alt alta koyduğumuzda bizim en büyük avantajımız tek yayın organıydık. Yani İngilizce yayın yapan tek Türk yayın organı olmamız bir avantajdı. O avantajımızı diğer dezavantajların önüne geçebilecek, onları elimine edebilecek şekilde geliştirdik. O avantajımızı da iyi kullandığımızı düşünüyorum. Biz daha çok konulara özel sayılar çıkarttık. Her sayıyı bir konuya ayırdık ve o konuyla ilgili hiç ulaşmadığımız bir kitleye ulaştık. O kitle bize yeni reklam verenler kazandırdı. Belki örnek vermem gerekirse Amerika'daki mesela Türk Yahudilerle ilgili bir sayı çıkarttık. Amerika'ya 1900'lü yılların başında göç etmiş Türk Yahudilerin hikayesini çok ilgi çekti. O sayı 4-5 ayrı baskı yaptık o sayıdan. Türk doktorların özel bir sayısını yaptık. Yani Amerika'nın New York, New Jersey, Connecticut eyaletinde faaliyet gösteren 200'e yakın doktor bulduk. Onlarla ilgili bir yayın yaptık. Ya bizim yayınlarımız daha çok her yerde bulunmayan unik konular, spesifik konular olduğu için de ilgi çekti.
Hedef kitlenizi özellikle dağıtım aşamasında, ulaşma aşamasında hedef kitlenizi nasıl belirliyorsunuz?
Hedef kitlemiz şöyle, daha çok Amerika'da yaşayıp Türkiye ile bir ilişkisi olan Amerikalılar. Öncelikle profesyonel ve iş hayatta Türkiye ile bir şekilde iş yapan, Türkiye'ye iş kurmak isteyen Amerikalılar. Yine bunun yanı sıra Amerika'da faaliyet gösteren hali hazırda Türk yöneticiler, iş adamları, girişimciler. Çok niş bir market aslında bizim hedef kitlemiz. Yani biz herkese ulaşıp herkes bizi okusun diye bir yayın politikamız yok. Bizim sadece diyebilirim ki 400 bin Türk'ün içinde hani o 50 bin kişilik niş bir marketin hedefliyoruz. O marketin içerisinde de, o hedef kitlesinin içerisinde de dediğim gibi iş dünyası, profesyonel yöneticiler, Türkiye ile bir bağ kurmaya çalışan Amerikalılar, özellikle okurlarımız arasında pek çok sayıda eşi Türk olup Türk kültürüne ilgi duyan ama Türkçe bilmeyen insanlar var, eşleri var, şirket yöneticileri var. Hedef kitlemizi biraz daha dar tutup o alana yoğunlaşarak yayıncılık yapmak bizim daha çok kendimize belirlediğimiz bir yayın ilkesiydi.
12 yıllık deneyim içerisinde Turk of America olarak sizce bugüne kadar başardığınız en önemli misyon neydi?
Hemen şöyle pratik bir örnek vereyim. New York Valiliği'nin İstanbul'da ofis açmasını sağladık. Onu biz bizzat çıkarmış olduğumuz Upstate New York, özellikle New York'un üst bölgelerini Türk yatırımcılara davet etmek üzere özel bir sayı çıkarmıştık New York Valiliği ile. O sayının neticesinde Dubai'ye bir yatırımcı ofis açmayı düşünüyordu New York Valiliği.
Biz dedik ki siz onun New York'a değil İstanbul'a açın ve İstanbul Ticaret Odası'yla onları bir araya getirdik. Onlar İstanbul Ticaret Odası'yla görüştüler. İstanbul Ticaret Odası onlara bedava bir ofis imkanı sundu. Ve Türkiye'de yatırım ofisi açtılar. En somut örnek verebileceğim, hani Türkiye'ye faydamız oldu diyebileceğim konu oydu. Bir diğer konu da bizim bu özellikle ortak topraklarda doğup büyüdüğümüz, aynı değerleri paylaştığımız ama değişik nedenlerle Türkiye'den ayrılmak zorunda kalan pek çok grupla temas ettik. Mesela bir konuşmamın başında bahsettim. Amerika'ya 1900'lü yılların başında gelen Sefardik Yahudilerle ilgili çıkarmış olduğumuz sayı çok büyük ilgi gördü. Özellikle Amerika'da yaşayan ve çok önemli noktalara gelmiş Sefardik Yahudiler bu sayıya inanılmaz ilgi gösterdiler. Onlarla ortak bir seminer yaptık. Ve bu seminerde de yaklaşık 2 nesil önce Türkiye'den göç etmiş insanların çocuklarını, torunlarını bulduk. Onları Türklerle bir araya getirdik. Yani kültürel bir yeniden buluşmayı gerçekleştirdik. Ya biz zaten sadece kendimizi bir klasik anlamda bir dergi olarak görmüyoruz. Biz misyonerlik yapıyoruz bir anlamda. Türkiye'nin Amerika'daki tanıtımı, iki ülke arasındaki köprülerin, iş dünyası, kültürel anlamda köprülerin daha sağlıklı kurulması. Yani klasik anlamda sadece rutin haberleri takip edip, rutin haberler yapıp okuyucunun gelip bizi okumasını beklemiyoruz. Bizzat aktif olarak da insanlar arasında bağları kurmak, network sağlamak için de çaba harcıyoruz.
Cemil Özyurt, verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum Melek Hanım, programınızda ağırladığınız için iyi yayınlar diliyorum.
Siz hala sosyal medya profilinizde kendi fotoğrafınızı mı kullanıyorsunuz? Artık Kaliforniya'da yeni bir teknoloji geliştirildi ve bu durum tarih olabilir.
Gerçek kullanıcıların iki boyutlu fotoğraflarının yerini üç boyutlu avatarların aldığını düşünün. Uzman Ari Shapiro yeni bir teknoloji sayesinde bunun çok yakında mümkün olduğunu belirtiyor.
Bu teknolojiyi görmek beni heyecanlandırıyor. Çok yakında birçok insan üç boyutlu avatarlarını kullanabilecek.
Shapiro bu üç boyutlu avatar teknolojisinin nasıl çalışacağını Güney Kaliforniya Yaratıcı Teknolojiler Enstitüsü'nün laboratuvarında gösteriyor.
Neredeyse bir dakikada kopyayı yapıp 3 boyutlu modelimi yarattılar ve zıplayıp koşturdular. Avatarınızı popüler sosyal medya platformlarında fotoğraf yerine kullanabilirsiniz.
Kullanıcılar avatarın görünüşünü her gün değiştirebilirler. Modelleme teknolojisi sayesinde kişinin giyim, kuşam, saç stili de dikkate alınıyor. Daha sonra yazılım bu bilgileri de kullanarak avatarı oluşturuyor. Shapiro bu üç boyutlu avatar teknolojisinin insanların sosyal medya tecrübesini değiştireceğini ve insanların birbirlerine daha da bağlı olacağını belirtiyor.
Sosyal medyada bir şeyler yazdığınızı ve sanal karakterinizin de bunu sesli okuduğunu düşünün. Ya da aile üyelerinizin ve arkadaşlarınızın da gösterildiği bir uygulama düşünsenize. İnsanlar kendilerini ve ailelerini bu simülasyonlarda görünce bunun psikolojik bir etkisi olacağını düşünüyoruz. Çok etkili olacak.
Tek ihtiyacınız olan bir yazılım programı, bilgisayar ve insanları algılayabilen 360 derece tarayabilen bir tarayıcı. Bir dakikada tarandıktan sonra birkaç dakika içinde bilgiler avatarınızı yani sanal karakterinizi yaratıyor. Sinema filmlerinde kullanılan 3 boyutlu avatarlar milyonlarca dolara mal oluyor. Ancak bu avatarın maliyeti çok daha düşük.
Bu yazılımın 10 ila 50 dolar ya da en fazla 100 dolar olacağını tahmin ediyoruz.
Ancak fiyatın uygun olması da bazı sorunları beraberinde getiriyor. Mesela avatarlar yüzdeki gamze veya ince detayları gösteremiyor. Uzmanlar teknolojinin gelişmesiyle birlikte kalitenin de yükseleceğini belirtiyor. Selin Süerünlü, Amerika'nın Sesi, Washington.
Amerika'da üniversite eğitimi ücretsiz değil. Herhangi bir bölümden mezun olmak en az on binler hatta yüz binlerce dolarlık bir borç yükünün altına girmek anlamına geliyor ki Fil Dişi Kule belgeseli bu zorlukları konu almış.
Washington yakınlarındaki Alexandria kentinde sıcak ve nemli bir gün yaşanıyor. Ancak sıcaklık yaz aylarını çalışarak geçiren üniversite öğrencisi Brandon Atilis'i durdurmuyor. Yazın kazandığı parayı kış aylarında üniversite masraflarını karşılamak için kullanacak.
Ailem ev kiramı ödüyor ama diğer faturaları ben ödüyorum. Ev kiralamak yurtta kalmaktan daha ucuza geliyor.
Brandon çok çalışkan bir öğrenci ve iyi bir iş ahlakı var. Üniversite harç ücreti ise peşin ödenmiş.
4 yıllık üniversite masrafının tamamını önceden ödedik. O zamanlar harç şimdikinin dörtte birinden azdı.
Brandon'ın annesi Chris Atilis çocuklarının doğumundan kısa süre sonra üniversite masrafları için para biriktirmeye başladıklarını söylüyor. Ama bütün üniversite öğrencileri Brandon kadar şanslı değil.
Our nation's combined student loan debt has now hit $1 trillion.
Andrew Rossi'nin belgesel filmi Ivory Tower, Fil Dişi Kule, borç altında ezilen Amerikalı öğrencileri anlatıyor.
If I do ever have kids, my private loans will be directly passed to them, even if I die. It's a nightmare.
We see that college tuition has
Üniversite masrafları 1978'den beri %1100 oranında arttı.
Bu artışın birçok nedeni var. Bunlardan biri hükümetin yüksek eğitimi daha az sübvanse etmesi. Rossi mezun olan öğrencilerin yarısının ya iş bulamadığını ya da niteliğinin çok altında işler bulduğunu söylüyor. Belgesel istihdam pazarının darlığına rağmen üniversitelerin harç ücretlerini sürekli arttırdığını gösteriyor.
There are certainly those who would argue that
Bazıları Amerika'nın marka haline gelmiş iyi üniversitelerde eğitim almak için ek bir bedel ödemenin normal olduğunu düşünüyor.
Öğrencileri etkilemeye çalışan üniversiteler baş döndürücü kampüsler inşa ediyor ve sonuçta öğrenciler inşaat masraflarını ödüyor. Chris Atilis oğluyla kampüsleri gezerken buna bizzat şahit olmuş.
They put on a good show.
Granit mermerlerle kaplı tuvaletleri gezerken benim zamanımda görüntünün çok farklı olduğunu düşündüm. Sanki üniversite eğitimi için değil de özel bir kulübe üyelik için para veriyormuş gibi hissettik.
Belgeselde birçok öğrenci çok pahalı olduğu için üniversiteye gitmemeyi tercih ediyor. Bazıları online eğitimi deniyor ama Brandon bunun herkese uygun olmadığını söylüyor.
Gerçekten çok çalışkan olmanız ve çok istekli olmanız gerekiyor.
Brandon borca girmeden üniversite okuyabildiği için kendini çok şanslı hissediyor. Diplomasını alıp iş hayatına atılmayı, kariyer basamaklarını tırmanmayı ve bir aile kurmayı hayal ediyor. Bütün bunları yaparken de üniversite eğitiminden kaynaklanan borcun önünde engel oluşturmayacağını biliyor. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.
Hayatın gündemini başkent Washington'un sahil semtlerinden birinden, Old Town Alexandria'dan yaptık bu hafta. Haftaya yeni bir gündemle tekrar karşınızda olmayı umuyoruz ve hepinize güzel bir hafta diliyoruz.